Akşam akşam güzel birlikte döner efsanesi oynuyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün başta güne dedik. Bak dur, ters elim, ters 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 ters. Götü kaşındı Hacı Bekir'in. Ay pardon. Götü kaşındı adamın. Ya bir dur, daha bardakları koymadım. Ne oldu? No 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 no. Dur bir dakika. Dönerleri hazırlamaya çalışıyorum. Sen gri.
Atıyorum, atıyorum abi.
Şöyle ben çift dönerli bıçak alacağım.
Atıyorum abi. At abi. Ben burada ne Arapça ya? Biz Türk'üz amına.
Bu oyun çünkü Arap oyunu.
Bana ne? Döner Türk'ün amına. Ablacım sinirlenme, getiriyoruz. Bu ne oğlum? Tipini soktum. Yok lan, bu adam şey milliyetçiye benziyor. Pardon abi. Bunları beklemiyorum.
Sana patates vermeyeceğim abi.
Ablacım gıdın çıkmış. Gıdın bir bekle amına. Biraz erisin o.
Hemen geliyor diyor. Aman oğlum. Burnu uzun. <clears throat> Eyvah, çocuk kızıyor. Ananın yanlış yaptım. Çok kötü yaptım. %43.
Kızma.
La kızım ver ananı. Verdim ya.
Bak kesin mi? What the fuck man?
Ananı.
Ablacım biraz bekle amına.
Al müşterileri dağıt.
Lan ben bilmiyorum oyunu. Amına kodum.
Oğlum bıçağı alsana önce. Bıçağı basılı tut.
Amına koyayım.
Samet hadi.
Atıyorum abi. Ananı Biraz az oldu abi, sıkıntı yok. Al amına koyayım hepsinden. Al abi, hepsini senin olsun. Amına.
Ya.
Ana. Of. Al abi bir tane.
%79 çünkü patates çok az koydun.
Bana
Bak böyle koyacağım.
Nereye attın amına?
Eyvah, NBA oyuncu ağzına sıçar. Ananı. Şunu doldur.
Tipe bak oğlum, döven bizi. Dilenciye son döv amına. Uyuyakaldı amına koyayım bizim. Oğlum birazcık bekleyemiyorlar ya. Ne kadar sabırsız. Bacım kızma.
<laughs> Gün bitti. Paraları toplayamadım.
Mal.
Dur, artı 19 kazanacaktım.
Mal amına koy.
Trivela vursun oğlum direkt. Aman. Senin atacağın topa tükür. Bak ben olsam var ya oradan top.
Orada da.
Orada top. Kesin mi kesin mi kesin kesin be. Ben kesiyorum.
Tamam kes. Ben de şöyle doldurayım. Şunları patates kes. Tamam abartma.
Oy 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 dolsun dolsun baba dolsun baba.
Doldu doldu doldu, tamam tamam.
Dolu baba dolsun baba. Jack kardeşim benim.
Çek mi?
Nerede o? Sosuna süt katmıyor diyenler.
Atlet abi kızdı.
Dönerin ismi olmuş şavarma. Cacığın ismi olmuş caciki. Baklavanın ismi olmuş baklava. Siken böyle. Şavarma ne birader? O Türk iş döner döner. Hemen geliyor. Burnuna tükürdüm Karadeniz. Ulan seç diyorum birazcık bekle. Onu dur dur dur. Hı. Dur lan şuradan. Hepsini sokmayı bilmiyorsun.
Alsana çocuğum. Ya bir tane daha mı kola istiyorum? Bari iki tane şey iste. Bir tane istiyormuş. Allah Allah.
Sen soldan şey yap, ben hemen döner keseyim.
Tamam.
Oluyor mu?
Evet oluyor.
Evet hocam, dönerleri kesiyoruz. Nerede o? Sosuna süt katmıyor yani.
Abi kızdı. Abi kızma. Bak şöyle iki tane hazır dönerimiz. Ananı. Ya. Abi gitme. Abi gitme. Abi gitme.
Bitti mi denize dalışlar? Öyle etmez aşkına bakışlar.
Döner.
Ne oldu lan?
Döner maşallah. Yine şöyle NBA oyuncusuna verelim. Eyvah. Abla gitme. Abla gitme. Abla aman koyayım seni. Tamam.
Bu da ablayı bir ders olsun.
Ha dilenci geldi.
Bu da son iki videomuzun konusu.
Dilenci iki tane döner istiyor. Eyvah patatesimiz bitti dilenci.
Oha, gün bitti. Lan bir tane gümüş kaldı. Artı 82. Reklam çıktı. 60 saniye beklemeyiz, videoyu durduralım. Ve evet arkadaşlar, artı 80 mesaj gelmez.
Ama sikerci.
<laughs>
Oh, dribble. Oh my god, this go Ricardo Quaresma.
Arkadaşlar Osimhen'e küfür etmişti Enes. Osimhen'de özür diliyorum. Aslında Enes'in dilemesi lazım. Dur, şu anda en yakın ne alabiliyoruz? 520, bak ben bunu alacağım.
Bak
Çift döner, çift şeyli bıçak.
ne alman gerekiyor biliyor musun?
Ne? Oraya bence şu.
Bu ne oğlum?
Çift ağırlı bir bıçak döneri daha hızlı kesmesine yardımcı olur.
Onu ben keserim, sıkıntı yok.
Tamam.
Onun bak ben bu reklamlar.
Onu.
Şu kim ama?
Hırsız. 2 gün kalmış.
Dilenciymiş. Bunlar ne işe yarıyor ama?
Izgara bence var ya çok kötü.
İçimize sevgimiz kalır.
Bak bu şey.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesi deneme.
Tamam, en güzel şu gibi duruyor birader.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmek.
Diğerleri çok kötü duruyor. Ya da şu da olabilir.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünüzde size bir tane.
Bak ekmeği böyle sarıyorsun. Veriyor. Ekmeği sarıyorsun, sonra hemen döneri götürüyor bu cihaz. Bu cihaz da elinize sarmaya bırak.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünüzde
Bu cihaz çapar.
Şu ne?
dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Yok be, malzemeleri göstermiyor.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Ya bir güne başlayacağız dur da. Bir daha reklam çıkarsın. İyi reklam çıkmadı. Evet hey, Eyüp hemen bıçakları, Eyüp hemen şeyleri kes. Döneri kes. Ben nasıl şey yapacağım? Dur bir dakika, şu anda döner kesilmiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gurbetçi abimiz geldi. Selamünaleyküm abi. Hemen şöyle bardakları hazırlayalım. Gurbetçi abi seni biraz bekleteceğiz.
Getir ben keserim. Sen bir işini yap.
Tamam, gerek yok.
Bırak birader. Hop bitti.
Gurbetçi abi sinirlenme. Atletti abi. Sinirlenme ya. Şimdi tıkır tukur hemen yapıyorum. Atletli abi al. Dilenci geldi. İki döner istiyor tabii ki de. Her zaman klasik. Klasik. Oo, bayağı para oldu. Şöyle bir kola. Şöyle meyve suyu ve kolaları şey yapalım. Üstüne tıkla. Bak, aa, geçen ben tıklamayı unuttum. Yok, vermemiştim <laughs> doğrusu.
Ne istersen.
İstersen diyor bir de. Şerefsiz. Eyüp çabuk döner kes. Eyüp. Eyüp.
Amanın. Bu müzik ne aman abi? Nerede o dönerine süt katmıyor di. Oğlum ablanın bu tadına bak aman. Hello niggers, I'm
Yaşlı dede hemen sana veriyorum.
Hemen geliyorum.
Çok yeşille bitti. Tıklamayı unuttum. Artı 66 alalım. Videoyu durmamıza gerek var mı acaba? 15 saniyeymiş de neyse. Durlarım. 9 saniye. Ve evet, artı 66'yı topladık. Bugün 199 kazanç, 485. Kaç istiyordu? Yemek sepeti. Neyse, bu videoyu görürse yemek sepeti ağzıma sıçar. Ben bunu ısıtmayacağım. Bu 525, evet alacağım. Evet, Santur. Acil döner, acil döner. Bir dakika dur Eyüp. Şuraları dolduralım. Eyüp evet acil döner. Çabuk.
Çenesini sininden götüne sokacağım yeter biraz. Ben bu müziğin amına.
Oha abla ne kadar çok para bıraktın be ya. Üstünü vermeyelim. Üstüne ne kadar çok verdin abla. Sana para üstünü vermeyelim. Amına koydum. Ne kadar hızlı kesiyoruz. Şap şıp şop.
Kilometres tempala ponta ponta tempala pota ponte tempala po tempala po tempala pompa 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 pompa.
Şap şıp şop. Acil döner, acil döner. Döneri kes. Döneri kes. Ben kime diyorum ki ama. Dönerler bitti. Eyüp dönerler bitti.
Sen nereye bitirdin arkadaş?
Şimdi hepsini toplayalım, sonra da toplamamıştık. Eyvah, bir tane eksik koydum. Oraya dilenci artık bitti.
Ananı satayım.
Ne oldu? Ne oldu?
Ayağım soyulmuş, doğacı yandı, yanmaya başladı.
Bir de 30 saniyemiz kaldı. Uy, çok paramız oldu. Çift alıp bıçak alacağız arkadaşlar. Heh, şunu toplayayım, tamam gün bitecek. Ne oldu?
Evet, gün bitti. Şimdi videoyu bitireceğiz. Artı 98 alalım. Böyle bitireceğiz. Evet arkadaşlar, artı 98 aldık. Şimdi o iki dönerli çift bıçağı alamayacağız. Allah kahretsin İpek Zöbesi. Ama bu sefer küfür edeceğim yani. Evet, hemen şunu alalım.
Çift taraflı bir bıçak. Döneri daha hızlı kesmeli.
Bunu alıyoruz. Çift taraflı bıçak.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bu mavi restoran, restoran, bu mavi, bu mavi tamir edelim.
Ama kapanmıyor. Pompa.